Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. Sevgi ve saygılar. Ben Kütahyalıyım, Kütahya hayranıyım. Sağ olsun Onur kardeşimiz ilk defa Kütahya'da gerçekten tarihe geçecek bir veteriner kliniği, daha doğrusu bir veteriner hastanesi, tırnaklarıyla beklenen bir hastane açtı. Biliyorsunuz esnaflık peygamber mesleğidir. Peygamberimiz Resulullah, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rızkın onda dokuzu ticarettedir. Ticarette cesarettir. Ve ticaretin onda dokuzu da cesarettir. Onur kardeşimiz bu cesareti gösterdi. Büyük çabalarla, kendi gayretleriyle çok güzel bir klinik oluşturdu. Bizden, bize düşen, Kütahyalılara düşen de inşallah bunların çoğaltılması ve kardeşimize de destek olmasıdır. Ben tekrar hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Cenab-ı Allah hayırlı kazançlar nasip etsin. Ee, Allah yar ve yardımcısı olsun diyorum. Değerli hocamız Ünal hocamızı dua etmek üzere davet ediyorum. Buyur hocam.
Rabbim hayırları vesile eylesin. Başı hayır, sonu da hayır olur inşallah. Ey yerlerin ve göklerin, kainatın hakimi ul Allah'ım, şu mübarek günde, bu mübarek mekanda toparlandık. Rızkı için bu kardeşimiz burayı açmayı kendisi niyet etti. Hayırlı eyle, bereketli eyle. Kazalardan, belalardan, kötülüklerden, yangınlardan, afatlardan, zelzelelerden muhafaza eyle. Hayırlı insanlarla karşılaşmayı, hayırlı bir şekilde işini devam etmeyi nasip eyle. Kem gözlerden, nazarlardan, hastalıklardan muhafaza eyle.
Evet, çekiyoruz. Kesiyoruz. Hadi bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Allah hayırlı uğurlu eylesin.